Hepinize merhaba arkadaşlar. Yarım saatten beri soruları cevaplıyorum ve Mobizen'in kaydetmediğini gördüm. Şöyle yukarı alalım. Çıldırmak üzereyim. Neyse zaten. Şimdi bundan başlayalım ilk başta. Kaçak geldi. Şu şey, bu videodayız. Şu an yani diğerlerinde çok önemli bir şeyler yok. Yani asıl önemli, yani okudum. Şimdi biraz rahatsızım zaten. Şimdi demiş nerede oturuyorsun? Sakarya'da oturuyorum. Adapazarı. Kardeş bana kuş sat. Şu an satılık kuşum yok. Gel kapışalım her yerinde. Her şeyde. Ben demişim beni seviyeme gel öyle. Yani bu da demiş ben her türlü kuşla kapışırım. Büyüklerin düzgün kuş, o aslanı yedirmeyeyim sana. Boş yapma. Bir de ben yabani bakmıyorum. Ayık ol. O zaman geçersin beni yazdım ben de. Yedirsen hadi bekliyorum abi dedi. Sen abisi yolun uzun. Sana kaşın herhalde dayak vaktin gelmiş. Bunlar beni hazmedemeyen, bizim ailemizi, yani bizim ailemizi hazmedemeyen, yani bizim ailemizi sevmeyen şerefsizlerin teki. Yani açık açık söylüyorum burada. Şerefsizlerin teki. Sevenimiz de var, sevmeyenimiz de var yani. Herkesin seveni ve düşmanı vardır yani. Bunlar da onlardan biri. Abi bir tane daha bu. Yazmış ki ıslık çalamıyorum, boşuma kulağımızı sikme. Kardeşim ıslık herkes çalar, benim çırma şeklim farklı. Başkasını iner kümese kolay sokmasın. Ben size şunu anlatayım şimdi. Benim kuşum inmezdi. Mesela oldu birisi kümese girdi. Aç olduğu için ıslık çaldığı gibi kümese girer. Girme ihtimali çok yüksek. Yani yavru kuşlardan bahsediyorum. Büyükler girmez. Ben de o yüzden farklı bir ıslık çalıyorum yani. Amaç bu. Zaten kalp atmışım bütün çoğu yorumlara. Kötüler hariç. Kış geldi, yeni ismi vesaire. Buna girelim. 10 tane yorum var. Kanka bir çift Van güvercin aldım. Paçalı videonu hazır izlemeyi unutma. Gördüm videonu. İzledim. Tavuklar süper. Teşekkürler. Bu arada sana da sal görevimiz kuşçuluk. Satı Angül. Teşekkürler. İlk like Fuat Necefli. Sana da teşekkürler. Abi Allah daha iyilerini versin. Teşekkürler kardeşim. Filo dediğin farklı posta. Bak geçen videoda kulağımızı siktin diyen arkadaş bu. Filo dediğin sadece pozitif bango kuşu olur. Tek cins olma şartıyla. Valla ben bu videoyu açıkladım filo grubu nelerden oluşur. Onu izlerseniz zaten cevabına bakmış olursunuz. Balık avındayız. Canlı yayın. Takipçimize verdiğimiz kuşlar. Bunlar da kuş satacaktım. Bugün geleceklerdi de gelmediler. Bir dahaki haftaya nasipse. Burada demiş kuşlar benim kuşlarım, merak eden kanalımı takip edebilir. Hayvanlar alemi takip edebilirsiniz. Kuşların videosunu atarsa sevinirim. Kaçak yakaladım.
Girelim. 6 yorum var. Geri vermeyeceğim mi? Vermeyeceğim geri. Kalp atmayı unutmuşum, kusura bakma. İlk. Teşekkürler. Bence yalan. Ya, yalan olsa zaten her türlü anlaşılır. Yani bu kadar basit geçiyorum yani. Diyenler çok oluyor. İnanan inanır. Burada sınıfta okulda vlog tarzı bir video. İlk iki yorum varmış. Onlara ne oldu? Silmiş herhalde atık. Kümesi temizledim adlı video. Kaç görüntülenme? 87. Çok az abi. Sen bana iki tane görüntü satamım TL'ye yok. Yani kuş satmıyorum zaten. Şöyle kalp atalım hemen. Unutuyorum arkadaşlar. Bazen bildirim gelmiyor yani. Benim bildirim gelmediği için kusura bakmayın o yüzden. Burada da posta salımı adlı. Her paçası kuşu posta deyip kuşlar bitti be. Bakın şimdi benim kuşlar Trabzon'dan Sakarya'ya gelen kuşlar benim eski postadan soyundan haberim bilmeden yorum yapma. Bunda filo grubu nelerden oluşur videosunda bunun cevabını da vermiştim bir videoda yani. Şimdi çok uzun sürer. Videoda kaçak yakaladım. Gelelim buna. Like ve görüntülenme Hasan Arda unutmuşum, kusura bakma. İlk dur altında da vardı. Maşallah ayrılıyor. Sağ ol kardeşim. Şimdi filoları saldım. Gelelim buna. Bunu da mı? Bunu da ters çekmişim galiba. Kusura bakmayın. Evet, maşallah çok güzel. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun. Çift açık herkese teşekkür ediyorum buradan. Kuşlarla diye canlı yayın açmışım. Folluk yapın. Pastanın burada fotoğrafı var. Yani öyle sonra geç bunu, geç geç. Burada yorum yok. Güvercinler banyo diyor. Tavuk, köpek, bahçe herhangi bir şey. Aha dur, şimdi bir tane de yorum gelmiş. Şimdi diyeyim, kardeşim kümese banyo koymayacak hayvanlar suçu suçu hem nem türlü. Doğru diyorsun kardeşim. Nem yapıp hastalık olabilir. Teşekkürler. Ha, yeni konsept güvercin ve tavuk. Burada bakalım var mı? 5 yorumumuz var. Kanka bak civcive Efe Balkan, bunu tanıyorum ben. Görevimiz bence günde 2 video at daha iyi. Yani o tamamen size kalmış bir şey. Bursa'dan aldıklarım. Bunları tabii şöyle indirelim. Ne? Oo bak iyi video. Hatta ben insanım vardı sanıyordum ben. Bana dedim bu kuş daha önce bakmış. Az tamaşım. Hatta yanımda postasından küçük çocuk vardı. Büyük hapse çıkıyor. Evet bak bu doğru Yiğit Aga. Doğru biliyor. Bursa'da mı oturursun? Hayır, Bursa'da otururum. O kelebe 20. Ya siktir Efe bak sıçacağım ağzına. Yazıp yazıp durma lütfen. İnsan inan bana, yemin ediyorum. İnandım.
Hatta sarı üstüm vardı. Kanka ben Yiğit o kuşları ben sana satayım 20 TL'ye, adım Yiğit, tanışalım. Kanka bana destek, kanalıma destek. Hasan iyi bak kuşlara. Bu da Arda. Gelelim buna. Bak kokular falan var. Bu videoda şöyle gelelim Bursalı onlar Hasan bana abone oldum. Ben Arda. Bugün ben aldım oradan bir takım beske, bir tane kırmızı tepesi, bir tane parmak görmedim. Neyse bir de şimdi şuraya ne gelmiş? Yorumu bu geç. Bu. Yine atmış. Nerede? Yerini söylemesin. Sakarya'da oturuyorum. Hatta dur lan cevaplayalım, videoyu beklemesin. Evet. İnelim. Kaldır, iptal iptal kaldırma lan. Da Sakarya'da. Sakarya'da sen nerede oturuyorsun? Gördüğüm kadar yorumları cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani görebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmez beğenmemeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bundan sonra da şey çekeceğim, güvercinleri çekeceğim. Büyük ihtimal akşama doğru bunu yüklerim. Bugün de bir de güvercinleri yüklerim işte. Yarın biraz video geç yüklenir ama bugün iki video atmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hepinizi seviyorum. Bye.